Bakın sepetteki eşyaları sakın unutayım demeyin, tamam mı?
Amca sen hiç merak etme, o iş bizde. Şimdi biz yemeklere bakacağız.
Tamam gidin.
Tamam,
Ha,
Hadi hadi hadi.
tamam amca.
bu arada lavaboya dikkat edin, yeni boyandı, tamam mı?
Tamam
Hadi.
Tamam tamam merak etme amca.
hadi.
Hı hı. Hepsini burada mı yakacaksın? Hadi canım. Orada da yak. Acele et kızım.
Oğlum Omkar, sen neden buraya geldin?
Tören sırasında kuzenlerim Mayura'ya dokundu.
Omi, canım onlar kuzenler.
O zaman öyle davranmamalılar. Mayura düşecekti. Sen de gördün, öyle değil mi? Mayura'ya karşı çocuk gibi davranıyorlar, baksana. Bunu onların yanına bırakamazdım anne. Onların asıl görevleri bu değil. Kuzenlerini korumak yerine onu sırtlarına alıp tehlikeye atıyorlar. Sence bu doğru bir davranış mı anne? Söylesene hadi.
Tamam canım. Sakin olmaya çalış lütfen, oldu mu? Oğlum, tören devam ediyor. Sana ilaç vereyim. Al, iç canım. İyi misin? Hadi. Gidelim canım, gel.
Bay Omkar neredesin? Damat neredesin? Nereye kayboldu bu çocuk acaba?
Yardım edin. Yardım edin.
Bir dakika, bir ses duydum. Kim var?
Amca ışığı açayım.
Kimsiniz?
Sen kimsin?
Yardım edin. Ya, yardım.
Ne? Rinku?
Aa,
Hey Monu. Ama Monu. Ne oldu Rinku?
Ya hadi kalkın, kalkın.
Siz iyi misiniz? He? İyi misiniz?
Ne oldu size? Bunu kim yaptı? Ne oldu size?
Kim yaptı hatırlıyor musun he?
Bizim suçumuz... Bizim suçumuz neydi? Bunu bize kim yaptı?
Söyle, hatırlıyor musun? Kim yaptı? He?
Birini gördünüz mü peki?
hayır, hayır, hayır.
Bilmiyorum. Yok.
Ha? Görmedin mi?
Hayır.
Ne oldu size? Bunları size kim yaptı?
Kimdi?
Söylesene.
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum amca.
Amca, sen törene git. Ben ikisiyle de ilgilenirim, merak etme. Güven bana. Hadi git sen amca, ben halledeceğim.
Dikkat et canım.
Amca hadi git sen. Hadi. İyi misin? Ha? Birini gördün mü?
Omkar nerede?
İşte, damat burada. Tören başlasın.
Hadi zaman tükeniyor.
Herkes ayağa kalksın. İlk yemin, karını her zaman koruyacaksın.
Merak etme Mayura. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim.
Karını hiçbir zaman üzmeyeceksin.
Seni her zaman mutlu edeceğim. Çünkü sen gülümseyince daha güzel oluyorsun.
Her daim eşinin yanında olacaksın, onu koruyacaksın.
Seni asla yalnız bırakmayacağım. Her zaman yanında olacağım. Hiçbir zaman gözlerimi güzelliğinden ayırmayacağım Mayura.
Karına hayatının sonuna kadar çok iyi bakacaksın.
Hasta olmana izin vermeyeceğim. Sana çok iyi bakacağıma söz veriyorum.
Sadece kocası değil, aynı zamanda karına arkadaş olacağına ve ona destekte bulunacağına yemin edeceksin.
Ömür boyu sana sahip çıkacağım. Her zaman birlikte olacağız Mayura.
Bu evliliğin sorumluluğunu dürüstlükle yerine getireceksiniz.
Endişelenme Mayura. Güzelliğini sonsuza kadar korumak benim görevim. Bu görevi dürüstlükle yerine getireceğim.
Ona sonsuza kadar gülümseyeceğine yemin edeceksin.
Seni her gördüğümde gülümseyeceğim. Çünkü senin güzelliğini görünce mutlu olmamak elde değil.
Tamam artık, yeminler sona erdi. Lütfen oturun.
Ha bu arada lavaboya dikkat edin. Yeni boyandı, tamam mı? Hadi.
Bizim suçumuz neydi?
Tebrik ederim. Sonunda tören bitti.
Artık ikiniz de Mayukar olarak bilineceksiniz. İşte.
Ağlama lütfen canım. Hayır canım. Bu sadece bir veda. Lütfen kızım. Bak sen ömür boyu bizden ayrılmıyorsun, tamam mı canım? Burası senin evin kızım. Sakın üzülme. Tamam mı kızım?
Sana çok kızgınım. Ama yine de seni seviyorum. Ne de olsa benim kardeşimsin. Sana kıyamıyorum. Merak etme. Uzağa gitmiyorum. Sancay size yakınlarda bir ev satın almış.
Canım kızım. Kızım, beni dinle bak. Senin için dua ediyorum kızım. Eğer çok kötü hissedersen bu evin kapısı sana her zaman açık. Ama sana bir şey olursa canım ya da sana zarar verirlerse direkt beni arıyorsun. Baban daha ölmedi. Anladın mı kızım? Hemen ara beni.
Evlendiğin için mutlu değil misin? Neden ağlıyorsun? Yeni evine hoş geldin Mayura.
Yeni ev, yeni aile, yeni bir hayat. Umarım sorun çıkmaz.
Mayura dur.
Beni hiç kucağına almadın.
Bilimi incitmek istemiyorum da ondan.
Vay canına. Şuna bak. Keşke biri de beni böyle kollarında taşısa. Ha?
Gel taşıyayım.
Hadi kızım, kaseyi tekmele. Sonra da eve gir.
Daha önce Mayura ile aynı sokakta yaşıyordum. Yalan söyleyemem. Sokaktaki çocuklar her dakika Mayura'ya bakardı. Şimdi herkes onun için buraya gelecek. Güzelliği herkesi çekiyor. <laughs>
Tören başlasın. O tabaktan toplayabildiğin kadar bozuk para topla kızım. Sonra paraları diğer tabağa koy. Ne kadar çok para koyarsan, kocan seni o kadar çok sevecektir gelin. Ve unutma, paralar hiç ses çıkarmamalı, tamam mı? Ne kadar az ses çıkarsa, evliliğinizdeki sorunlar da o kadar az olur.
Hadi Mayura, hadi başla. Hadi, hadi acele et Mayura. Bunu yapabilirsin, sana inanıyorum. Hadi.
Evet, evet,
Hadi. Hadi Mayura, başlasana. Evet.
Harika başladın gelin. Hadi devam et.
Evet Mayura, evet.
Hadi.
Evet. Hadi. Hadi, hadi daha fazla, daha fazla.
Evet, evet, devam et Mayura.
Hadi Mayura, yapabilirsin. Evet, aynen öyle Mayura. Yap şunu, hadi. Evet. Evet, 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 evet. Harikasın. Süper bir iş yapıyorsun. Hadi, hadi, hadi.
Evet, sadece tek elle.
Evet, evet, tek elle.
Hadi.
Harika gidiyorsun.
Tek elle.
Hadi. Evet, evet.
Dikkatli ol.
Yapabilirsin, hadi.
Evet kızım, dikkat et. Evet kızım.
Hadi.
Birini evliliğe zorlarsan ortaya bir yığın sorun çıkar. Tanrı seni korusun kızım.
İğrenç bir karaktere sahip olan erkekler her türlü pislikleri yapabilir. Mayura'ya zarar vermelerine asla izin vermeyeceğim.
A- anne ben...
Anne, üzgünüm. Bir kazaydı. Affedersin. Özür dilerim.
Seni aptal. Ne yaptın sen? Neyse ki esas tören değildi. Ama ya esas tören olsaydı?
Bu teller. Ben, ben geldiğimde bunlar yoktu ama. Neler oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.